İnsanlar Filistin için ayağa kalktı. Hemen hemen bütün şehirlerde protesto gösterileri yapıldı. Eylemciler arasında Yahudiler de vardı. Onlar da İsrail işgalini protesto ettiler. Amerika'da Müslümanlar hayatını kaybedenler için namaz kıldı, ölenler anıldı. Katliam karşısında sessizliğini koruyan Birleşmiş Milletler'e tepki gösteren bir grupta Birleşmiş Milletler'in Cenevre ofisi önünde toplandı. Bu haberle noktalıyoruz efendim. Başak Şengül devam edecek. Hoşçakalın.
Amerika, İsviçre. Kullanan İsrail sivilleri hedef aldı, hastaneleri vurdu. Katliam yaptı. Gazze'deki insanlık dramı dünyayı ayağa kaldırdı. Protesto gösterileri yapılmaya başlandı. ABD'nin başkenti Washington'da Filistin'e destek yürüyüşü düzenlendi. Filistin bayrağı açan göstericiler İsrail'e tepki gösterdi.
No justice! No justice!
İsrail'i protesto eden eylemci grubun arasında Yahudilerin de olması dikkat çekti. Bir grup Müslüman da Washington National Mall'da Gazze'de hayatını kaybedenler için gıyabi cenaze namazı kılmak üzere toplandı. Kanada'nın Toronto kentinde yaşayanlar da Filistin'e destek verdi. Çoğunluğu üniversite öğrencisi olan çok sayıda kişi Ontario Yaşama Meclisi yakınında bulunan Queen's Park'ta bir araya geldi, eylem yaptı. Yemen'de İran destekli Husilerin kontrolündeki Sana'da toplanan binlerce kişi İsrail'in saldırıları altındaki Gazze'ye destek gösterisi düzenledi. İsrail ve ABD aleyhine slogan atan göstericiler Filistin bayrakları taşıdı. İsviçre'nin Cenevre kentinde İsrail'in Gazze'ye yönelik saldırıları protesto edilerek Filistin'le dayanışma eylemi düzenlendi. BM Cenevre ofisi önünde İsrail'in Gazze'ye yönelik saldırıları protesto edildi. Libya'nın başkenti Trablus'ta binlerce kişi İsrail'in Gazze'ye yönelik saldırılarını protesto etti. Trablus'taki Şehitler Meydanı'nda toplanan eylemciler Libya ve Filistin bayrakları taşıyarak İsrail karşıtı sloganlar attı.